Vestal'lar yeni Vestro'ya istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında... ...Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan savaşçıları direnişine katılır. Hep birlikte Vexos'lara karşı kazanabilir, yeni Vestro'yayı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Hadi Drago! Bakugan savaş! <laughs> Ne yapacaksın? Herkes sana karşı Duvara daya sırtını Başa savaşı Bu son şansın Tüm güç sende iki dünya savaşıyor Bunun için savaş Geç olmadan Dan, dan bunu Başta mekanik Bakugan kullandığım için beni ayıplıyordun Dan ama görüyorum ki artık sen de savaşa katılmışsın. Sonunda iyi bir rakip. daha iyi Helio. Bakugan savaşçıları. Geri sayım. Siz insanlar kapı çalmayı bilmiyor musunuz? Daha saygılı davranmanızı beklerdim. Özellikle de Profesör Clay'in kızında. Şimdi koleksiyonuma izinsiz girdiğiniz için sizi cezalandırmadan çıkın dışarı. Koleksiyonuna mı? Evet benim. Bu beş savaşçı Bakuganlar türünün tek örneği. Seti tamamlamak için sadece birine daha ihtiyacım var. Ama siz planlarımı bozup duruyorsunuz. Dragonite almamı engelleyemeyeceksiniz. Sen bir canavarsın. O da ne demek? Reyes'u aldın. Sahip olduğum en iyi dostum. Ona bir eşya gibi davrandın. Bir eşyadan bile kötü davrandın. Evet haklısın. Ve bunun hesabını... Bunun hesabını senden soracağım. Marokço. Oh! Ah! Ah! Çok öfkelisin. Ah! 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 Malin! Kimse bir besto Dünyası'nın prensine saldıramaz. Aa. Yardıma ihtiyacım yok. Benimle gelin majesteleri. Ne söyledin? Bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Aa. Geri dönün korkaklar. Sakinleşin. Hayır. Bu sizin iyiliğiniz Dur. için. Lütfen. Hayır. Aa. O ikisi birbirini hak ediyor. Hayır onları düşünmeyin bile. Arkadaşlarımızı, Bakugan'ları serbest bırakma zamanı geldi. Haklısın, bunun için mücadele veriyorduk. Hepsi buna değdi. Bir açıklama bekliyorum, Mylene. Direnişi ele geçirmiştin ama geri çekildin. Spectre asla böyle bir şey yapmazdı. Prens hmm. Hydron, hepimiz hemen yeni Vestroya'dan ayrılıyoruz. Sen neden bahsediyorsun? Gerçeklerle yüzleşmelisiniz. Yeni Vestruya'ya işgalimiz başarısız oldu. Bu yüzden şimdi Vestal'a dönüp yeniden toparlanmalıyız efendim. Hı hı. Ne? demeye çalışıyorsun? Babamın huzuruna korkak gibi çıkmak zorunda mı kalacağım yani? Gitmeyeceğim. İkimiz de biliyoruz ki babam burada olan her şeyden beni sorumlu tutacak. Oh, bu adil değil. Direnişin boyut kontrolörlerini yok etmesini durdurmamız gerekiyordu. Endişelenmeyin. Babanız sizi suçlamayacak. Öyle mi? Hayır. Burada Vexos'ta bir hain bulduğunuzu açıkladığınızda sizi anlayacaktır. Spectra isimli bir hain. Spectra'yı mı suçlayacağız? Elbette. Bu yüzden Lee'ni bir casus olarak atadınız. Spectra'nın kraliyet ailesini devirmeyi ve tahta ele geçirmeyi planladığını ama, biliyordunuz. Ama Spectra... Şunu unutmayın prensim. Siz tek başınıza Vessel İmparatorluğunu yok edebilecek bir haini keşfettiniz. Hayal edin. Hmm. Hmm. Babanız tüm bunları öğrense sizinle ne kadar gurur duyardı. <laughs> Majesteleri Prens Hydro'nun emriyle... yeni Vestroya'dan hemen çekiliyoruz. Olamaz. Onun kraliyet saçmalarını bırakacağız sanmıştım. Ben de bunun için bir şey yapamaz. Sen herhangi bir şeye sadık mısın? Elbette sadığım Volt. Benimle maç yaptığında anlamışsındır. Ben üç kişiye çok sadığım. Ben kendim ve inşasım. <laughs> Nasıl? Hı. Bir Vestal prensi işimize yarayabilir. Ama aynı zamanda o gerçekten bir günah keçisi olabilir. Dragonoid, şimdi sonun geldi. Ben ah! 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 bir ahmaksın Helios. Kabul et, gücü seviyorsun. Yetenek kartı hazır. Akko, Heos, Pyrus! Üç elementli füzyon yeteneği etkin. Ah! Paranormal alev. Üç seviyelere hesaplanıyor. Yetenek kartı hazır. Ventus, Saptera ve Tarkus. Üç elementli füzyon yeteneği etkin. Üç seviyelere hesaplanıyor. Kaybolan alev. Etkileştirmede, bir etkileştirmede üç elime. Aman Tanrım bu gerçekten çok güçlü. Den ve Drago bu maça kendilerini adadılar. Ama Büyük Bakugan'la bile maçı kazanmak için çok çalışmaları gerekecek. Çünkü yeni Vestroya'nın geleceği onların elinde. <laughs> Fena değil değil mi? Ama şimdi şunu bitene. Yetenek kartı hazır. Ardışık yetenek etkinleştirme. İnanamıyorum. Şimdi başlasın. şimdi anlıyorum. Düşünce iletişim sistemi mekanik bakugan'ı manipüle etmemiz sağlıyor. Harika, aferin sana Drago. Bundan kurtulamazsın. <laughs> ha, öyle mi? <laughs> Bu tehlikeli. Ne kadar çok savaşırsak o kadar çok güç üretiyoruz. Bunu kontrol edebileceğimi sanmıyorum. Emin umrunda. Hiç bu kalırsam tüm gezegeni paramparça ederim. Ben gerisi. Bu yüzden her zaman kazanıyoruz. Neden zafer avucumuzun içindeyken endişelenelim? Sınırsız güçle evren bizim olacak artık. Uyan artık. Bu düşünceler çok tehlikeli. Bu gerekli. Tereddütün sana bu maça mal olacak. Maxus Helios ve ben sizi ezeceğiz. Ha? Sen çok kötü birisin. Bakuganlar güç için dövüşmez ki barış için dövüşür. Böyle düşürmek dünyayı yok eder. Bundan kurtulmanıza izin vermeyeceğiz. Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Değişler vuruşu. <laughs> Harika vuruş. Oh. Henüz işi bitmedi. Buna inanamıyorum. O büyük bakukan uçabiliyor. Yükseğe uç! Helios! Biraz havalanmanın vakti geldi Drago. Hadi bakalım. Saldır! Buradan bizim evi görebiliyorum. Bir hava savaşı istiyorlarsa istediklerine kavuşacaklar. Helios. Memnuniyetle. Dan, sakın düşme. Ne düşünüyorsun? Reyas ve diğerlerini sence özgür görebilecek miyiz? Göreceğiz. İyi Evet ama bu şeyin nasıl çalışacağını biliyor musun? Sanırım Bakuganları bronz heykellere çeviren işlemi tersine çevirmek için biyolojik bakım sistemini etkinleştireceğiz. O halde neyi bekliyoruz? Hadi çalıştıralım bu şeyi. O kadar basit değil. Programı çalıştırabilmek için doğru tuş kombinasyonuna basmamız gerekiyor. Orada çok fazla tuş var. Aman tanrım. Tüm şu verilere bakın. Kombinasyonlar sınırsız. Hmm. Dalga geçiyor olmalısın. Ah, bunu asla bulamayacağız. Bu imkansız. Aa, bu da neydi? Aha. Sonunda seni seni bulduğumu sanıyordum Preyas ve hala yoksun. Geç kaldığım için çok üzgünüm. Aa, bu kadar yeter. Seni ağlarken görmeye dayanamıyorum Marucho. Konsola kısa devre yaptıracaksın. Ne yapıyorsun? Ne gibi görünüyor? Bu klavyedeki tüm sayı kombinasyonlarını deniyorum. Reyes'i görmek istiyorsanız tuşlara basmama yardım edin. Teşekkürler Elfi. Beni yine ağlatacaksın. Kenara çekil ben geliyorum hadi. İşte böyle parmaklarını hareketlendir. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Hı hı. Hadi bakalım bunu yapabiliriz. Skares. Preyas. Hydra. Tigrera. Ve Gore. Bekleyin çocuklar. Biz geliyoruz. Çabuk olun çocuklar. Ne kadar süreceği umurumda bile değil Preyas. Seni özgür bırakacağım. bilirsin ama saklanamazsın Spectra. Dikkat et de, burada bir yerde. Görünüşe göre Spectra'yı kaçırdık. Bu oh, harika. Ha. Şuna bak, uçan devriye. Saat 12 yönünde. Yeterek etkin. Darkus köle. Sıkı tutun. Ha. ha. Manevra yeteneğin daha iyi gibi görünüyor. Ama Helios'un ateş gücüyle boy ölçüşemez. Sen gününü göreceksin. Çifte yetenek etkin. Akos döner dalga. Yetenek kartı hazır. Artı, Helios vuruşu. Tam isabet. Ama yeterli miydi? Şaka mı yapıyorsun? Şimdi işleri bitti. Bir daha düşün insan. Çifte yetenek etkin. Subetra yer çekimi ve... Yetenek kartı hazır! Darkus küresi. Bakalım şimdi de dalga geçebilecek misin? <laughs> Olamaz. Başımız dertte. O bir yer çekimi uzay topu. Buna yakalanırsak parçalanırız. Öyle bir şey olmayacak Drago. Çifte yetenek etkin. Yetenek karşı hazır. Virus Bolt'u artı maksimum ejder benzinini ayarla Drago. Sadece tek atış yapabiliriz. İyi görünüyor. Hadi. Harika. Sakın tutun. İşler kızışmaya başlayacak. Tamamdır. Hadi yak onları. Şimdi ateşinizi söndüreceğim. Yetenek kartın hazır. Çifte yetenek etkin. Darkus köle ve Heos ışını. Benim önümde diz çökeceksiniz! Gücümüze dayanamazsınız! Güç mü istiyorsun? Al bakalım! Yok et onu Helios! Sakın pes etme! Bunun büyük bir aerobik çalışma olduğunu biliyorum ama... Çünkü rastgele tuşlara basmak bunun için en iyi yöntem değildir. Şimdi pes edemeyiz. Pes eden kim? Mira, bunu yapabiliriz. Ha, evet. Bazı bölümlerini bulmaya başladık. Serbest bırakmak için bütün koda ihtiyacımız var. Ya onu bulamazsak ne olur? Marokça niye duruyorsun? Draco! dikkat et! Ah, ah, ah! Bir de kurtar! Buna inanamıyorum. Kombinasyon. Onu buldum işte. Ben harikayım. Evet öylesin. Bu zafer, aferin. Evet. Sonunda şansımız döndü. normale döneceksin dostum. Ve sarayının içindeyiz. İyi misin de? <laughs> Elbette iyi. Kendimi Luna Park'ta gibi hissettim. Tekrar yapmak ister misin? Sen inanılmazsın. <laughs> Bir şey bana bu maçın bitmediğini söylüyor. İşte geliyor. Aa! Sizi paramparça edeceğim. Beni serbest bırak Spectra. Geri çekilme. Hayır çekilmem! Tüm gücümüzle onlara saldırma zamanı geldi. Altı element füzyon yeteneği etkin. Yetenek kartı hazır. Büyük vurucu. Altı elementin hepsini bunun kusursuz şekilde olmadan mümkün olmayacağını sanıyordum. Mümkün olamaz. Bana başka seçenek tanımadın Helios. Bunu şimdi bitireceğim. Ben... Tamam. Şimdi onu getiriyoruz. Ha? Yetenek <laughs> kartı hazır. Altı element füzyon yeteneği yetkin. Büyük savunucu. <laughs> Sen ringlerin kralısın Drago. bak dostum, bu Helios bize gerçekten çok kızdı. Hmm, Spectra bize geldi. Onu tuzağıma çekmek için zahmet etmeme gerek kalmadı. <laughs> en azından Spectra eski dostları için bir gösteri yapıyor. Büyük bir gösteri yapıyor. Onu seviyorum, güzel savaşıyor. Sana soran oldu mu? Ne diyebilirim ki? Ben bir Bakugan, güzel maçları severim. O oh, haklı Maylin. Maça katılmamıza izin ver. Hala kazanabiliriz. Aa öyle mi? O halde ortadan kaybol. Hey. Ah. Hey. Maylin, ne Ay, yapıyorsun? Ne bırak bırak, bırak bizi. Şey. Şey. Rontes! senin sorunun ne Maylin? Bunlara ihtiyacımız yok. Bakugan'lar görevlerini yerine getirdi. Kim demiş? Ben diyorum. Bakugan'lardan daha güçlü yeni silahlar yarattık. Profesör Klein, mekanik bakuganları. Duyguları olan bir silah işimize yaramaz. Önemli olan tek şey güçtür. Şimdi ona sahip olduğumuza göre bakuganlar tarih oldu. Öyle düşünmüyor musun He? Bolt? Aa. Katılıyoruz öyle değil mi Alice? Elbette. Kalkış için gemiyi hazırlayın. Kalkış işlemi etkinleştirildi. Tüm bölümler güvende. Makineler çalıştırılıyor. Yanaşma kancaları bırakıldı. Kalkış hazır. Şimdi kalkıyoruz. Bu enerji seviyeleri artık kontrolden çıktı çok tehlikeli. Bunu düşürmeye çalış Drago. Yapamam e Dan. Neden? O yeni ve Sori'yi kurtarmanın tek yolu. Şimdi pes edemeyiz. Haklı olduğumu biliyorsun. Drago. Tamam onları yenelim. Heh güçten korkuyor olabilirsiniz ama ben korkmuyorum. Daha fazla istiyorum. Ben de. Yeni bedenim sonsuz enerji için tasarlandı. Şimdi bunu herkesi yenmek için kullanacağız. Bunu göreceğiz. Seni ünlü yapmak üzereyim Spectra. İsmin Vestal tarihine tüm zamanların en büyük haini olarak yazılacak. Ama sen bunu görecek kadar yaşamayacaksın. <laughs> Senin canım benimkinden daha fazla yanacak. Elveda Spectra. <Gülüyor> <Gülüyor> Otomatik kendini yok etme sistemi devrede. Lütfen bölgeyi boşalt. Gidemeyiz. Dönüşüm tamamlanmadı henüz. Neden uzun sürüyor? Savaşçıları buradan götürmeliyiz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Evet ama... Gayres olmadan gitmem. <laughs> Umarım oradan çıkmışlardır. Eğer çıkmadılarsa kötü olur. İyi misin de? Bilmem sanırım. Ee, biraz önce ne oldu? Görünüşe göre Spektrum'un arkadaşları ona ihanet etti. Bravo! Sizi sonsuza kadar yok ettiğimde önümde diz çöküşe... Spektrum! Spektrum! Bakugan dostlarımız hala heykel şeklinde. Best Sarayı parçalanıyor. Spectra ve Helios savaşmaya devam ediyor. Ama Spectra'nın benimle teke tek dövüşmesi gerekecek. Soru şu, buna cesareti var mı? Ne olursa olsun hala yedek yetenek kartlarım var. Ama böyle büyük bir maçtan sonra yeni Vestro'ya kurtarılabilecek mi? Yüzyılın savaşını sakın kaçırmayın. Yeniden birleşme. Gelecek bölümde görüşürüz. Bakugan savaş!